Bugün sizinle beraber PS'de kupa kasıyoruz. 40.000 kupaya. Hemen videomuza geçelim.
Alright, you'll get a kick out of this. <laughs> It's time for some action.
İnşallah bugün arkadaşımız hazır verecek.
Free refills on Foot Punch. Woo! Snack run! Woo! Snack run! We shall meet again, my friend.
Devam.
Assault and buttery.
Let's go.
<laughs> It's time for some action. Power back. You butter believe it.
Yes, bu kadar. Güzeliz, hemen devam. Hem fengimizi de kasalım. Let's go. Let's go. Bakalım karşı rakibimiz kim? Melody Surge Ambush. Çok zor bir oyun olacağını pek zannetmiyorum.
Wow, so much heat!
Güzel, hemen bir atalım. Hem duvar da açıldı.
Okay, challenge accepted.
Güzel. Gitmesin abi o. Abi hepimiz mi yandık? Ya of. Kurtarır mıyız? Kurtarırız aslında ya.
Free refills on Foot Punch.
Güzel, hemen ikinci maçı da bitiriyoruz. Çok güzeliz. Devam edelim. Hemen hızlı bir şekilde. Devam. Bakalım sıradaki rakibimiz kim? Şimdi göreceğiz. Lou Chester zorlayacak bir tık.
Pop and chop.
Hemen bir aksesuar. Hızlı. Hasar fazla onun için. Arkada oynayalım.
Enjoy it.
Alamadık onu. Üzdü. Üzücü bir durum. İstemek de istemiyorum hem kazanma serisinin boşa gitmesi.
It's on. Worthy adversary.
Ah be, vuramadık. Bizim adam galiba gitti.
It's on. Can I kick it?
Güzel, hemen gitti. Atamadım be. Kendi kalesinin önünde kaldı ama olmadı. Bizim Meeple zaten oynamıyor abi, AFK.
You'll get a kick out of this.
Basamadık ya ultiyi. Üzdü.
All right, you'll get a kick out of this.
Aa, neden ama ya? Of.
Snack run. All right.
Tamam. Çok güzeliz. Meeple lütfen ver artık. Bitsin artık, adam bitirsin. Yes, sonunda.
Assault and buttery.
Bu hiper şarjla umarım bu oyunu kaybetmeyiz abi.
Güzel. Güzel, çok iyiyiz. Hemen bir çıkıp hemen bir kupamıza hemen bakalım. 38. Son olarak kaldı geriye 10 21 kupa. Çok güzeliz. Hemen hızlı bir şekilde alalım. Arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup bu serinin devam etmesi için like atıp abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Pop and top. Worthy adversary.
Let's go abi. Küçük bir düşüş. Ha, nasıl atamadık ya onu.
Free refills on foot punch.
Üzdü. Büyük ihtimal abi Draco şey oynuyor. Zıplatma oynuyor. Aksesuarıyla oynatıyor büyük ihtimal.
All right, you'll get a kick out of this.
Yoksa çoktan bitmiş yani büyük ihtimal. Vuramıyorum. Neden vuramadım ya? Üf. Let's go, hemen bitirelim. Çok güzeliz. İşte bu. Ve 13 kaç, bir dakika, bir maç daha alırsak evet oluyor. Son maçımız. Hemen bir ona hızlı bir geçiş. Bakalım. Umarım kaybetmeyiz maçımızı. Chester, Kenji, Daryl. Zorlu bir rakip. Bize şey var. Bakalım. Yapacağız bir şeyler.
You'll get a kick out of this. You're so corny.
Ya şey de oynamayı bilmiyor ya. Yenileceğimiz net. Belli.
Ölebilir misin kanka? Yani artık ölmen lazım bence. Tamam, çok güzeliz. Şimdi topu saklayıp sonda mı oynasak? Ama riske atmak da değmez şimdi.
It's on. That was too close.
Ya ikidir ultiyi bak boşa harcıyorum.
I'm popping off, losers.
Aa, yeter ama ya. Aslında bir ultim olacaktı Allah'ım.
Free refills on Foot Punch.
Ya. Saçma salak ya.
Woo! Pop and chop.
Ya üf. Kaybetmek istemiyorum o oyunu.
Buttery smooth
Hayır ya. Öf. Vurabilir miyim artık? Neden ama ya? Neden biz bu oyunu kazanamıyoruz? Oh. Ya neden son maçta kaybediş ya? Öf. Eksi 2. Artı 11, dur bakalım. 90, 10 kupaya ihtiyacımız var.
Free refills on Foot Punch.
Sıkıntı. İki maç oynayacağız. İnşallah bir maç kazanıp diğer maçı kaybetmeyiz. Kötü olur. Hele var bot geldi ama. Değilmiş. Bot kesinlikle değil abi.
Pop and chop.
Güzeliz. Aa, şimdi o cin.
It's time for some action.
Ah be. Olmadı istediğim şey. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz bir daha.
Let's focus on me.
Çok güzeliz. Hemen ilk maçı bitirdik. Hemen ikinci maça hızlı bir şekilde giriş abi. Hızlı bir şekilde. Quit me.
All right, you'll get a kick out of this.
Okay, challenge accepted.
Hızlı bir şekilde ikinci maça geçelim. Lola var. Abo.
Top.
Hemen bir atacağım. Tamam, çok güzeliz abi. Rock bitirdi güzel bir şekilde oyunu.
My foot, your face, it's on.
Bitti. Sonunda ya Rabbi şükür 40.000 kupa olduk arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Enough about you. Let's focus on me. Okay.
Hemen bir Star Lord'umuzu da bir açalım. İnşallah içinden güzel bir şey gelir. 3, 2, 1, go. Açtık. Janet kostüm. İyi midir? İyidir. İşimi görür mü? Görür. Oynarım. Kullanırız yani. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.